İnne rabbehum bihim yevmeizin lemuhit. Muhakkak onların Rabbi o zaman onların kalbindeki, niyetindeki, içindeki olan bütün niyetleri bilir diyor Allahu Zülcelal. Kurtarma yok. Böyle dünyada ifade vereceğim, yalanla şöyle böyle, Allah başta diyor ki bize, kabirden çıktığınız zaman sizin göğsünüzdeki olan niyeti biliyor. Dünyadayken ne niyetler kalbinizde var idi, onlar hepsi açığa çıkacak. O niyetlere göre Allahu Zülcelal bizimle hesap görecektir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o da hadis-i şerifinde buyuruyor, İnsanlar kıyamet gününde niyetlerine göre Allah onlara muamele edecektir. O zaman bizden geldiği kadar manevi olarak kendimizi Allah'a karşı düzeltmemiz lazımdır. Ne yaparsak yapalım niyetimiz Allah için olsun. Çünkü niyet küçük bir ameli de dağlar gibi yapıyor. Ve niyet gene dağlar gibi ameli de günah yapıyor. Nasıl? Şirk girdiği zaman riya, yani başka insanlar için gösteriş olarak ne kadar amelin çok ise de gene o amel senin için zirardır. Onun için bizden geldiği kadar Bahlul Edhem, Bahlul biliyorsunuz büyük bir evliyaydı ama ki herkes onu sanki böyle aklı yoktur gibi sayıyorlardı. Bir gün cemaatine diyor ki, en çok yer dibinde ne var?
Herkes şu var, bu var, herkes bir şeyler söylüyor. Aklı almıyor onun. Hayır dedi, hayır. Yer dibinde en çok ah vah keşke bu vardır diyor. Pişman olacak herkes, ay vah diyecek, kendine vuracak, keşke böyle yapmasaydım diyecek. En çok bu laflar vardır yer dibinde, toprağın içinde. Ne güzel söylüyor ama maalesef insanlar yeryüzündeyken dünyanın manzarana baktığımız zaman ahireti unutuyoruz. Ahiretten gaflet kalıyoruz. Gafıl kalıyoruz ondan. Bu bizi çok zarar verecek. Bizden geldiği kadar daima Allah beni görüyor, Allah bunu seviyor, Allah bunu sevmiyor. Bu şekilde bu murakabe ile dünyada olmamız lazımdır. Yoksa hep gaflet, dünya manzarası, şu bu böyle, İnsan öldükten sonra çok pişman olacaktır. İnsanın kalbini günahtan muhafaza eden en kıymetli olan şey, kişi bilecek, Allah daima onu görüyor neredeyse. Bu insanı daima günahlardan muhafaza eder, sevapları da yaptırır ona bu niyet. Nerede olursa olalım, bizden geldiği kadar Allah beni görüyor. Düşünelim. Ama Allah'ı da Azze ve Celle öyle kudret, azamet sahibi beni yok edebilir. Bu şekilde böyle düşünüp daima Allah'la beraber olmak insanı en muhafaza edecek olan şey budur. Onun için bir gün bir hoca talebelerin içinde en çok birisine sevmiş. Öbür talebeler gıpta etmişler. Onun neyi vardır bizden daha fazla seviyor hoca ona. Hoca duyunca bunu her birisine eline bir kuş verip bir bıçak, gidin hiç kimse sizi görmeyecek bir yerde herkes kuşunu kessin getirsin.
Gidiyorlar, her bir kişi bir köşeye giriyor, şöyle böyle kesiyorlar, getiriyorlar. Bir kişi kesmeden getiriyor. Niye sen kesmedin, bu arkadaşların hepsi kestiler. Hocam dedi, sen bana dedin, hiç kimse görmeyecek bir yerde nereye gittim Allah görüyordu beni. Öbür talebeler herkes birbirine baktılar. Ya o sevgiye layıktır, doğrudur. Nasıl murakabeli bir zattır. Nereye gitti, düşündü, hiç kimse seni görmeyecek. Düşündü, her yerde Allah beni görüyor. Kesmeden sağ getirdi hocanın yanında. İşte insan böyle olacak. Böyle olduğu zaman Rabbini de kudret ve azamet sahibi, bir an beni yok edebilir Allahu Zülcelal. Allah da razı değildir bunu yaparsam. Her zaman da Allahu Zülcelal beni görüyor düşünürse kolay kolay günah yapmaz. Daima Allah razı olacak şeyleri yapacaktır. Gene insanı günahlardan muhafaza edecek olan esbablardan birisi de Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselatü Vesselam'a vahyetmiş. Ya Musa Aleyhisselatü Vesselam, daima sen kabirdesin, kendini hesapla, kendini öyle gör. Bu seni çok kötü şeylerden, zararlardan seni muhafaza edecek, seni Allah'a kavuşturacak demiş. Kabir bazıların hatırına da gelmiyor. Sanki o kabir ona yaratılmamıştır. Halbuki her insan kabri görecek, girecek içine. Girdiği zaman da o kabrin içinde hali nasıl bir pişmanlık, nasıl bir günahlardan muhafaza bir hal geliyor ona ve sevapları da yapma bir gayreti geliyor ona. Diyor sen sağ iken kabrin içinde gibi ol. Allah öyle ona emrediyor. Sen kabre girdikten sonra de ne sevabın menfaati var sana, yapma kudretin yoktur bir şey yapma, ne günah. İkisi de yoktur. Onun için sen dünyadayken, sağ iken daima sanki kabirdesin gibi kendini gör, seni çok zararlı olan şeylerden seni muhafaza edecek.
Şimdi bunlar da sade duymakla olmasın. Vaaz nasihat diyor, sofranın üzerindeki olan yemek gibidir. Çok açsın, çok muhtaçsın yemeğe, bir sofra geliyor, üzerine duruyorsun ama yemiyorsun. O sofra yemeği neye yarar senin için? İşte vaaz nasihat de böyledir diyor. Yemeğin üzerinde olan bir sofra senin önüne geliyor, sen de çok açsın, hiçbir şey yemiyorsun onda. Onun için bunlar Allahu Zülcelal'in ayetleri, Allahu Zülcelal Nebi Musa Aleyhisselatü Vesselam nasihat etmeyi, biz de bu nasihatten bizzat yiyelim, alalım kendimize. Hasan ismindeki bir zate nasılsın, iyisiniz, halini sormuşlar. Şöyle cevap vermiş onlara. Bir gemi denizin içinde battığı zaman herkes bir onun tahtasından tutup nasıl kurtaracağım düşünüyor ise ben de böyleyim diyor. Ben de denizin içinde bozulmuş olan bir geminin bir tahtasını tutmuşum, nasıl kurtaracağım kendimi düşünüyorum. Hakikaten de öyledir ha. Bakmayın böyle rahatız şimdi, soru yok, cevap vermek yok. Ama insan öldükten sonra öyle sorular bize sorulacak. Cevap verme kudreti ancak Allah'ın kuvvetiyle olur. Ben kendi şahsım, ben diyorum eğer Allah derse hesap ver bana, ben diyeceğim ya Rabbi hesabım senin rahmetidir. Senin şefkatin ve merhametin rahmetindir diyeceğim ya Rabbi. Benim kuvvetim yoktur ona hesap vermek. Hasan haklidir işte. Diyor bir geminin bir tahtanın parçasına batmış olan bir gemi, ben de o tahtayı elime almışım, o tahta beni kurtarırsa kurtarır, kurtarmasa ben yok oluyorum diye dünyada ben böyleyim diyor kendine.
Ebu Derda'ya bir kişi bana vasiyet et demiştir. Diyor benim vasiyetim sana, bir gün var bütün gizli olan şeyler açığa çıkacak. O güne kendini hazırla. Hakikaten yani bazıları bir küçük çocuktan da haya ediyor. Gizli yapıyor o kötü muameleyi. Kıyamet gününde iyice peygamberlerin önünde, tanıdığın ve tanımadığın insanların önünde, o senin yaptığın olan ameller bir Allah'ın munadisi, munadi çağıracak. Filan kişi filan yerde filan şeyi yaptı, filan şeyi yaptı, filan şeyi yaptı. Güzel olursa ne mutlu ona. Kötü olursa bu kadar peygamberler, bu kadar sen de tanıdığın, tanımadığın insanların önünde kötü şeyler çıkarsa nasıl olacak insan? Yerin dibine girerse onun için daha hoştur. Onun için bizden geldiği kadar Allah razı olmadığı olan şeylerden tövbe etmek, sizin gibi Allah razı olsun, tövbe ettiniz. Böyle bu tanıdığınız olan bazı ameller vardır, kötü ameller vardır. Onlardan tövbe ettiğiniz zaman sizin melekler de bilmeyecek inşallah. Omuzumuzdaki olan melekler de Allah onlara unutturacak. Sade Allah bilecek, Allah da kimseye göstermez, affedecek. Tövbe böyledir işte. Onun için her zaman diyorum, anlatın tövbeyi. Din yabancı olmuş bu zamanda. Yoksa herkes tövbeye, yani öyle böyle ölmek üzereyken, sekeratteyken beni götürün aman diyecek. Tövbeyi o kadar kıymetli görecektir. Ama din yabancı olmuş. Hatta bazı kimselere söylüyorum, söylemişim yani çoktandır. Tövbe edin, biz ne yapmışız tövbe edeceğiz? La bakın, onun Peygamberi aleyhissalatü vesselam çokça tövbe edin, ben günde 100 sefer tövbe ediyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam. Günahlardan masum. Öyle olduğu halde kendi ümmetini öğretmek için günde 100 sefer tövbe ediyorum, çokça tövbe edin siz de. Bize böyle diyor. Normal bir kişi onun ümmetinden ben bir şey yapmamışım, ben ne yapayım tövbe ederim.
Onun için tövbenin kıymetini bilelim, anlatalım mümin arkadaşlarımıza. Onları da getirelim, anlatalım onlara biz de tövbe alsınlar. Tövbe Allah'ın merhamet kapısıdır. Her insan sabahleyin sabaha girdiği zaman onun ameli var, bir de onun nefsi var. Ya nefsi onun ameline tabi olacak. Mümin olduğu için ben şöyle amel yapmam lazımdır, şöyle yapmam lazımdır düşünmesi lazımdır. Nefsi onun amelinin arkasından gelmesi lazımdır. Ama çok nefs havaya sevdiği için daima nefsin isteklerine, arzularına çok meraklıysa onun ameli nefsin arkasına gelecek. O zaman nefs de insanı neuzubillah Firavun yapmış. Nefs onu yaptı ha. Nefs onu yaptı de ben Rabbim. Onun için nefsimiz gibi yapmayalım. Bizden geldiği kadar imanımız icabı. Allah'a iman etmişiz. Peygamber Aleyhisselam iman etmişiz. Kıyamet gününe iman etmişiz. Bunların icapları, bunların bizden istekleri, onları yaparsak inşallah Allahu Zülcelal merhametiyle bizimle muamele edecek inşallah. Yani hulasa insan için ne kadar büyük olursa olsun peygamberlerden hariç her insan hata sahibidir. Onun için onun kurtarıcısı tövbedir. Tövbe edecek, Allah onun bütün günahlarını affedecek, onun yerine sevap yazacaktır. Ayet-i kerime var. Yubeddilullahu seyyiatim hasenatın. Tövbe edenler Allah onların günahlarını sevaplarla tebeddül ediyor diyor Allahu Zülcelal. Onun için böyle tövbe ettiğimiz zaman günahların tadını, sevapların tatlısı Allahu Zülcelal bize nasip edecek. Allahu Zülcelal'in yanında insan ne kadar ameli salih yaparsa, ne kadar Allahu Zülcelal'in yanında niyetleri sağlam ise, o derecede Allahu Zülcelal ona yardım edecek ve ahirette de yüksek dereceler ona nasip edecek.
Eğer biz layık değilse de Allahu Zülcelal'in vasi fadli, merhameti ve mağfiretiyle bize bile muamele etsin. Allahu Zülcelal bize kendi fadlinden, kereminden, ihsanından amel-i salih nasip etsin. Bizi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.